Ve demir parmaklıklar ardında yaşanan o gerilimle devam edelim. Dolandırıcılık suçlamasıyla tutuklu bulunan bankacı Seçil Erzan ile koğuş arkadaşı Bahar Candan'ın yolları ayrıldı. Bahar Candan ile önce ışık ardından da televizyon sorunu yaşayan Erzan'ın talebiyle koğuşu değiştirildi. Farklı bir koğuşa alınan Seçil Erzan dört gündür tek başına kalıyor.
Bahar Candan'ın sürekli televizyon izlemesinden rahatsız oldu. Koğuşlarının ayrılmasını istedi. Cezaevi yönetimi de ayırdı. Seçil Erzan artık tek başına.
Bankacı Seçil Erzan Silivri cezaevindeki dokuzuncu koğuşta Nihal Bahar Candan kardeşlerle birlikte kalıyordu. Nihal Candan sağlık sorunları yaşayıp tahliye olunca koğuş iki kişiye, Seçil Erzan'la Bahar Candan'a kaldı.
Aynı koğuştaydık kendisiyle de.
Erzan'la Candan arasında zaman zaman sorunlar çıkıyordu. İlk anlaşmazlık koğuşta yanan ışıktı. Bahar Candan erken uyuyor, Seçil Erzan ise gece yarısına kadar yargılandığı dosyalarla ilgili çalışıyordu. Yani ışık geç kapanıyordu.
Biz mesela bir beş dakika dizi izlerken o an nerede olduğumuzu unutabiliyorduk. O öyle değildi. Hani sürekli bir çalışması gereken dosya varmış gibi.
Işık tartışmasından sonra televizyon problemi yaşandı. Bahar Candan sürekli televizyon izlemek istiyor, Seçil Erzan ise bundan rahatsız oluyordu ve artık devreye avukatı girdi.
Seçil izlemiyor haberi diye biz haber izlemiyorduk.
Seçil Erzan'ın avukatı geçtiğimiz hafta müvekkiliyle yaptığı görüşme sonrasında cezaevi yönetimine bir dilekçe sundu ve isteği kabul edildi. Erzan, pazartesi günü tek kişilik koğuşa geçti. Seçil Erzan'ın yeni koğuşuna buzdolabı ve televizyon istemediği, sadece kitap talebinde bulunduğu öğrenildi.